Vaktulu onları öldürün. Hayse yerde sekiftumuhum onları yakaladığınız yerde öldürün. Ve ahricuhum onları çıkarın. Min haythu o yerden ki ahrac ahracukum sizi çıkardıkları yerden onları çıkarın. Vel fitnetu fitne eşeddu minel katl. Öldürmekten daha şiddetlidir. Katilden daha şiddetlidir. Ve la tukatiluhum onları öldürmeyin. Onlarla savaşmayın. İndel mescidil haram mescidi haramın yanında. Hatta ta ki yukatilukum fihi onda sizinle savaşmadıkları sürece. Fe in eğer katelukum sizinle savaşırlarsa fektuluhum onları öldürün. Kezalike işte bu şekildedir cezaul kafirin, kafirlerin, inkarcıların cezası işte böyledir. Fe in eğer intehev son verirlerse fe innallah şüphesiz Allah gafurun rahim çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Eğer savaşa son verirlerse siz de son verin anlamında. Ve katiluhum onlarla savaşın hatta ta ki o vakte kadar savaşın ki la tekune olmasın fitnetün bir fitne fitne olmayıncaya kadar ve yekune ve oluncaya kadar eddinu din lillahi Allah'ın oluncaya kadar Allah'ın e, dini kuralları oluncaya e, onun hükmü e, hakim oluncaya kadar savaşın. Fe in eğer intehev son verirlerse intiha intehev cemisi eğer vazgeçerlerse son verirlerse fela udvane düşmanlık yoktur illa ancak ale zalimin zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur. Eşşehrul haramu haram ay bişşehril harami haram aya karşılıktır. Vel hurumatu haramlar kısasun karşılıklıdır. Femen i'teda kim haddi aşarsa saldırırsa aleyküm size fe'tedu siz de saldırın aleyhi ona bir misli misli gibi benzeriyle ma i'teda size saldırdıkları şeyin benzeriyle aleyküm sizin üzerinize. Fe'tedu siz de saldırın aleyhi ona bir misli misliyle ma i'teda size saldırdığı şeyin misliyle yani onun size saldırdığı gibi siz de ona saldırın.
Yeteda aleyküm, sizin üzerinize saldırdıkları gibi. Vettekullah, Allah'tan korkun, ve alemu ve bilin enne ki Allah'e Allah me'al muttakin, muttakilerle, korunanlarla beraberdir. Takva sahipleriyle beraberdir. Ve enfiku ve infakta bulunun, harcayın fi sebilillah, Allah yolunda. Ve la tulku, atmayın bi eydikum, kendi ellerinizle ila ile tehlike, tehlikeye atmayın. Ve ahsinu ve iyilik yapın, iyi davranın. İnnallâhe, şüphesiz Allah yuhibbul muhsinin, iyilik yapanları sever. Ve etimmu, tamamlayın el hacce haccı vel umrete ve umreyi lillahi, Allah için tamamlayın. Ve fe in, eğer uhsirtüm alıkonursanız fema o şeyi ki isteysara kolayınıza gelen minel hedyi kurbandan kolayınıza gelen şeyi e, gönderin anlamında. Ve la tahluku tıraş etmeyin ruusekum başlarınızı hatta e kadar ki teblugal hedyü e, kurban ulaşıncaya kadar mehille mahalline yerine ulaşıncaya kadar da başlarınızı tıraş etmeyin. Femen kim kâne olursa minküm sizden meridan hasta ev veya bihi onun even bir ezası bir derdi min re'sihi başından bir sıkıntısı olursa fe fidyetun bir fidyedir min siyamin oruçtan ev veya sadakatin bir sadakadır ev nüsük veya bir kurbandır. Fe izâ emintüm emin olduğunuz zaman emniyete çıktığınız kavuştuğunuz zaman yani yerine getirilecek e, fidyedir bu. Femen kim temetta'a bil umreti e, faydalanırsa bil umreti umre ile ilel hac hacca kadar e, temettü umresi yaparsa umre ile yararlanırsa fema e, isteysere kolayına gelen minel hedyi kurbandan kolayına gelendir. Femen kim lem yecid bulamazsa fesiyamu o kurbanı bulamayan ona gücü yetmeyen içinde oruçtur. Telaseti eyyamin e, üç gün fil hac haçta ve seb'atin ve yedi gün iza raca'tum döndüğünüz zamanda yedi gün tilke işte bu aşaratun on kamiletun tam olarak on gün eder. Zalike işte bu limen o kimse içindir ki lem yekun olmadı ehluhu onun ehli yani ailesi olmayan kimse içindir. Hadiri el mescidil haram mescidi haram sakini yani orada oturan ha, orada hazır olan e, kimse, ailesi eğer Mescid-i Haram tarafında, yani Mekke'de oturmayan kimse içindir kısaca. Vettekullah, Allah'tan korkun ve alemu ve bilin ki enne ki Allah'e Allah şedidül ikab, e, cezalandırması şiddetlidir.